Çekiyor mu?
Şu an çekiyor abi kayıtta.
Evet arkadaşlar, e, arkadaşımız yanlışlığa kurban giden
Emre Aydın.
Emre Aydın şu an e, serbest kaldı. E,
Şükürler olsun Rabbime ki bu adamlar arkamda durdular. Onların sayesinde ben de şu an dışarıdayım.
Uluslararası Tır, de, e, Tır Sürücüler Dernek Başkanı Sedat Bey ve Bulgaristan temsilcimiz ben Salim Özcan e, uğraşlarımızla Emre kardeşimizi dışarıya aldık. İnşallah e, beraatini de alacağız.
İnşallah.
Dışarıda yargılanacak. Bu Türkiye tarihinde ilk defa görülmüş bir olay. E, hiç ceza almadan on iki kilo eroinle yakalanıp dışarıya bir alın, e, alınan bir vatandaş.
Üç gün içinde arkadaşlar.
Üç gün sürmedi.
Pazar gecesi sabaha karşı başıma geldi. Ama şükürler olsun bugün çarşamba günü dışarıdayım. Bu adamların sayesinde, bu derneğin sayesinde.
Derneğimizin kıymetini bilelim arkadaşlar. Hiç kimse sahipsiz değil.
Ben zaten derneğe üyeydim.
Ee, problemlerinizde Sedat Başkan'a bana ulaşabilirsiniz. Elimiz
Sedat Başkan'a da, Salim abiye de, buradaki avukata da hepsine çok çok teşekkür ediyorum. Beni öyle bir cendereden aldılar ki yani bunu kelimelere dökemiyorum arkadaşlar. Yani bunu kim izleyecekse bunu kelimeye dökmek imkanı yok. Ne kalemler yeter, ne satırlar yeter, ne defter yeter. Hani yaşadığım ortamı bir görseydiniz, hani gerçek anlamda söylüyorum. Çok kötü bir ortamdaydım. İçerisi gerçekten berbat bir yer. İşemenize, tuvalete gitmenize bile izin vermiyorlar. Üç gündür yemek bile yemiyorum. Hani çok kötü bir yerdeydim. Ama şükür olsun bunların sayesinde, derneğin sayesinde şu an dışarıdayım, özgürüm. Allah'ın izniyle de beraatımı da alacağım. Sapasağlam da ülkeme geri döneceğim inşallah. Herkese çok çok teşekkür ediyorum. Sedat Başkan'a, Salim abiye, buradaki avukata.
Şimdiden e, herkese iyi akşamlar diliyoruz. E, herkese geçmiş olsun. E, lütfen dikkat edelim. Aldığınız dorseleri lütfen Türk Türk
Kontrol edin arkadaşlar. Garajdan aldığım demeyin. Bakın ben garajdan aldım dorseyi. Direkt kapıya geldim. Garajdan aldığım halde içindeki yangın tüplerinin içinden on iki kilo eroin çıktı arkadaşlar. Bu öyle yabana atılacak bir şey değil. Ben aşağı yukarı iki bin üçten beri bu mesleği yapıyorum. Baba mesleğidir. İlk defa başıma böyle bir şey geldi. Bugüne kadar cezam bile yok. Bir kaçakçılıktan bilmem ne şeyden. on iki kilo eroin çıktı arkadaşlar aracımdan. Yani yangın tüplerinin içinden. on iki kilo. Ben dorseyi garajdan taktım. Ekspres Hollanda'ya gidecektim. X-ray'e gireceğimi bile bile de X-ray'e girdim zaten. X-ray'da bu meydana çıktı. Ama bu kararın alınmasının en büyük yetkililerinden bir tanesi de oradaki memurlardır. O memurlar şoförün bizim tecrübemizde verdikleri ifadede haberi olmadığına kani geldik. Onun da çok faydası var benim için. Oradaki memurlardan da Allah razı olsun.
Cümleten iyi akşamlar arkadaşlar. Allah'a emanet olun. Lütfen en ufak probleminizde kendinizi garantiye alın. Ee, X-ray alın.
Arabalarınıza çok dikkat edin arkadaşlar.
Arabalarınıza dikkat edin.
Kapıya geldim demeyin. Yolda durduğunuz yerde kontrol edin. Kalktığınız yerde kontrol. Hatta mümkünse her yere kilit vurun arkadaşlar. Sizden habersiz kimse bir yere bir şey sokamaz.
Cümleten iyi akşamlar arkadaşlar.